Yani şimdi biz tabii anlamıyoruz yani, anlıyoruz anlamıyoruz ama yani Alişan gerçekten müthiş bir şey.
Yok canım yani acayip.
Hayır, güzel şöyle böyle ama öttürüyor şarkıyı değil mi?
Tabii tabii.
Öyle bir şey var yani, öttürüyor.
Yok çok çok hakim, her şeyi yapabildiği için anladın mı?
Mikrofonum var mı?
İst, ist, istediği gibi oynuyor.
Artık aldı eline isyanı, o duvardan o duvara vurdu yani.
Bir de sabah sabah olduğu için biraz daha...
Ah canım, ah kurban ona.
<laughs> Yani şu anda okuyamadım ben yani hakikaten.
Tabii tabii tabii.
Peki Günel'in zaman zaman böyle isyan ettiği şeyler oldu mu?
Tabii ki de olmaz mı
Kaç
Ya bu kadar
ya?
kaç yıldır?
duygulu nasıl okur bir insan ya?
Çektiğim çekmediğim dertler çile kalma.
İşte söyle. <laughs> Yani var bu kadar duygulu okuman, bu şarkıların hepsinde yaşanmışlıklar yok mu?
Ya tabii ki de yani ilk geldiğimden beri başımıza bir sürü şeyler gelir. Ee, uçak nereye?
Uçak gibi gelir.
Azerbaycan uçakları gidiyor.
Ha bu Bakü uçağı bu iniyor bu saatte iner.
<laughs> Ee, yani tabii ki de var. Ee, o kadar şey yaşadık ki.
Hiç mesela aşk acısı yüzünden bu şarkıda ağladığın oldu mu?
Ee, yok ağlamadım da ben ağlamam pek e, böyle şeyde. Bir sefer sizin programınızda hatta ağlamıştım. Hatırlıyor musun? Benden röportaj almaya gelmişlerdi. Çok eskiden bahsediyorum. iki bin dokuzdan.
Evet evet. O, o
Aa, o iyi ha.
Ve hani ben ağlamayacağım falan filan dedim.
helikopterle indiğimiz şey.
Bana bir annemle babamı sordu.
Hmm, sen daha çok anneyle babayla ilgili konularda mı?
Ben biraz daha böyle e, aileme çok düşkünüm. Abim benim için çok önemlidir. Babam benim için çok ayrıdır.
Şimdi abim burada diye mi öyle söylüyorsun? Sen hiçbir erkek için gözyaşı dökmedin mi?
Ya ya
Ama şimdi abisi buradayken sorulur mu?
Ama niye, o da insan değil mi yani?
ya tabii ya sen rahat. <laughs> Tabii ki de yani abim mesela e,
Değil mi? Size ağladınız mı bir kız için beyefendi?
dur biraz tonunu R yapsana. <laughs> Tunar'a diyorum ki tonunu R yapsana konuşurken.
Yalan söyleme tabii canım, biz burada yürekten ha, içinize
Yani yürekten ağlıyorum.
Ha içine içine atıyor.
ağlıyorsunuz.
İşte ben de mesela şarkıyı söylerken
Gözyaşı çıkmıyor mu hiç? Ama benden sana tavsiye, çok içine atma. Sonra sıkıntı oluyor.
ya
Atma, ağla, boş ver. Aa, tabii bırakmak lazım. Atma, için şişer vallahi, tövbe. Aa, şunlara bak, ağlamamış.
Kaç kaç yıl oldu Günel? doksan altı mıydı senin çıkış, doksan yedi mi?
doksan sekizde geldim. Valla miniciktim. Şimdi artık
İçeriden bir şey dediler de ona göre.
ne dediler?
Yönetmenim, yönetmenim böyle bir bak.
İçeriden rejiden yok kulağımıza dediler de.
Her şeye bir yorum yapar. Ben Gürsel abi hep bak. Yıllardır içimize atıyoruz, yıllardır. <laughs> Atma Gürsel abim, kıyamam sana.
Kıyamam. Yok yok Allah korusun.
<laughs>
doksan sekiz.
doksan sekizden beri buralardayım. İşte e, gidiyorum geliyorum. Ama e, benim için çok önemli şeylerden bir tanesi e, Türk halkının beni bağrına basması ve benimsemeleri, hakikaten beni çok sevmeleri.
Ne basmak hem de ya. Neye bağlıyorsun bunu? Neye bağlıyorsun? Yani sesi güzel bir sürü sanatçı var. İşte ne bileyim, düzgün yaşayan, aile terbiyesi görmüş, güzel olabilir, sesi çok güzel olabilir. Bir sürü sanatçı. Senin özelliğin ne acaba?
Sence ne?
Bence bir kere en başta İbrahim abinin, e, İbrahim abiyle seni tanımaları.
Tabii ki de evet.
Yani İbrahim Tatlıses, evet tabii ki İbrahim Tatlıses birisi için e, hani iyi dediği anda e, sonuçta
Onun kanatları altından çıkmış olması olabilir değil mi?
Evet.
insanların bakış açısı bir anda değişiyor.
Değişiyor.
Doğru.
Ve gerçekten hani senin için çok büyük bir şanstı o konsere gidip, değil mi?
Tabii.
Azerbaycan konserine.
Abim de vardı.
O konserde.
İkimiz okuduk. Tabii ikimiz okuduk. Ee, ikimizi aldı geldi zaten. Sonra abim gitti Bakü'ye.
Bir dakika, senin kendi sahneye attığın konser.
Evet.
Evet.
Abin de vardı.
Abim de vardı. Birlikte.
Abinle beraber mi attınız kendinizi?
Biz bir saat boyunca İbrahim Tatlıses'in e, konserini e, iptal ettik diyebilirim yani.
Evet, sahnede siz vardınız.
Ya işgal ettiniz diyelim.
Sahnede biz vardık, işgal ettik, evet. İptal ettik, işgal ettik, işgal ettik hakikaten.
Buradan da selamlarımızı söylüyoruz
Yani söylüyoruz,
Biz de yolluyoruz
abimize.
selamlarımızı
Biz,
Can sağlığı.
iletiyoruz.
selamlarımızı.
bizden de selamlar, ellerinden öpüyoruz.
Ondan sonra zaten e, geldim, işte Didem'le beni tanıdılar biliyorsun.
Hı hı.
Didem, Didem, Didem. Ve evet.
Didem şarkısında da hatta Burcu Esmersoy oynamıştı değil mi?
Evet, siyah saçlıydı.
Evet, buradan da öpüyorum onu ben de.
Selam söyleyelim buradan. Ondan sonra sevildim.
Peki abi olarak sana mesela karıştı, ne bileyim baban tabii ki ikinizin de babası ama sana çok böyle abilik yaptı mı? Çok karıştı mı?
Abim e, çok dost.
Ya da karışmıyor da sen onun korkusundan, saygıdan zaten karışacağı şeyler yapmıyorsun.
Tabii ki de yani. Yok mesela onun istemediği şeyleri tabii ki de hani istemiyorsa tabii ki de yapmam. Hani ben sanatçıyım bilmem ne falan değil. Hani düşünürken bir şeyi hareket ederken babam ve abimi her zaman düşünürüm. Yani ona göre davranırım çünkü e, onların başını aşağı eğmem, eğmek istemem.
İstemezsin.
E, mesela kıyafetimi seçerken bu arada Burçin'e çok selam söylüyorum. Teşekkür ediyorum kıyafetim için. Sana kıyafet hazırlayacaktı güya. Ee, bak orada Burçin.
Burçin nerede o Burçin? Elini kaldır Burçin.
Nerede o repertuar, nerede ya?
Burçin şey program sonunda kulise bekliyorum seni. Bir sıkıntımız var seninle ilgili.
Evet. <laughs>
İki seferdir kıyafetlerini <laughs> bekliyorum, yollamıyor.
Repertuar nerede? Ben bir şarkı hazırlayayım sana, dur.
<laughs> Öldüreceğim seni. Şimdi şu unutmamalıyı bir alsak mı?
Unutmamalı okuyalım.
Unutmamalıyı bir okusak mı acaba ya?
Ve bu arada ilk
Yönetmenim olur mu? Unutmamalı mı yoksa hareketli bir şey mi? Ne istersiniz? Siz içinize atmayın yeter ki.
biz okuyacağız ya, burada buradayız da.
Ha, unutmamalı ya. Unutmamalıyı alalım bir.
Tamam.
Haydi o zaman valla.
Hepsini ilk, ilk kez okuyorum. O yüzden bir kusurum, bir yanlışım olursa da affola.
Ne demek?
Sana söylüyordum, çay içiyordun ya. Bana hazırla.
Unutmamalı.
Unuttu dediler. Buyurabilirsiniz. Ben sadece öyle giriş yaptım.
Unuttu dediler, hiç sevmedi dediler, gücendim ya. Yalanmış dediler, hiç anlıkmış dediler, kırıldım ya. Aldatıyor dediler, aldırmıyor dediler, yıkıldım ya. Deli gibi yürekten sevmeli, uğruna dünyaları vermeli, incitmemeli, sevenleri, değerlerini bilmeli. Deli gibi yürekten sevmeli, uğruna dünyaları vermeli, incitmemeli, sevenleri, değerlerini bilmeli. Ah. Unutmamalı o güzel günleri, anılarla gönülleri hoş tutmalı, avudabilmeli, hatırlamalı, sevgiyle anmalı, ümitlerle yarınları hoş tutmalı, ayırmamalı. Unuttu dediler, hiç sevmedi dediler, gücendim ya. Yalanmış dediler, bir anlıkmış dediler, kırıldım ya. Aldatıyor dediler, aldanmıyor dediler, yıkıldım ya. Deli gibi yürekten sevmeli, uğruna dünyaları vermeli, incitmemeli, sevenleri, değerlerini Bilmeli, deli gibi yürekten sevmeli, uğruna dünyaları vermeli, incitmemeli, sevenleri, değerlerini bilmeli. Ah, ah, unutmamalı o güzel günleri, anılarla gönülleri hoş tutup tutabilmeli. Hatırlamalı, sevgiyle anmalı, ümitlerle yaraları hoş tutmalı, ayırmamalı.